Arkadaşlar merhaba, bugün de Bali'deyim. Bugün yine Oğuz'la birlikte bir mekan var, oraya gideceğiz. TEMAN DEDARİ diye bir yer. Bu Bali'deki en büyük heykellerden birisi de oradaymış. Onu görmeye gideceğiz. Bir de orada bir restoran varmış. Bali'nin en güzel restoranlarından biriymiş. Orada belki yemek yeriz. Birazdan yola çıkacağım. Oğuz'la buluşacağız bir yerde ya da o sonradan gelir, bilmiyorum. Buluştuğumuz zaman geçeceğiz mekana. Oradan devam ederim. Arkadaşlar şimdi geldik bizim mekana. Şöyle bir yer. Girişi bu şekilde. Oğuzlar da burada. Burada giriş ücretli. Yalnız şöyle bir olay var. Şunu da göstereyim. Burada 5 bira artı işte fındık 150 bin diyor. Ama girişte sadece fotoğraf çekilmek istiyorsanız 50 bin vermeniz gerekiyor. Veya fotoğraf değil de yani burası bir restoran. Restoranın içinde bu heykeller. Restoranda yemek yerseniz fotoğrafı ücretsiz çekiliyorsunuz. Ama hem işte yemek hem fotoğraf diyorsanız sadece yediğiniz yemeği ödeyip fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Ama sadece fotoğraf çekilmek istiyorsanız 50 bin vermeniz gerekiyormuş. Öyle söylediler. Heykeller de şu içeride. Şimdi gireceğiz bakalım. Restoran da böyle. Şurada da bir heykel var. Büyük. Asıl heykeller ama şurada. Birazdan onları da göstereceğim. Her yerde böyle heykeller var. Şimdi manzaralı bir yer arıyoruz.
Diğer
Bak buralar daha iyi değil mi?
ben şunlardan birini oturacağım.
Maybe just two table is better.
Bence şunlar.
Yeah.
Okay, thank you.
Bence bu güzel.
Evet, bu güzel.
Burada otur.
Sen kız da şöyle geç ya da böyle geç.
Ben şuraya geçeyim.
Aynen. Evet, manzaramız bu. Sadece şu heykelleri görmeye geldik aslında. Hem fotoğraf çekeceğiz hem de bunları görmek için. Hem de size göstereceğim. Ama sadece fotoğraf 50 bindi. Biz dedik en azından hani bir şeyler yiyip içelim.
Sorry, sir.
50 bini havaya atmayalım. Şimdi bir şeyler yiyip içeceğiz. Ondan sonra geçeceğiz oraya. Menüyü de göstereyim. Menüde de fiyatlar böyle.
Pahalı değil herhalde ya.
Ya bu 45'i TL olarak hesaplamak isterseniz çarpı 2.3 yaparsanız TL fiyatı ortaya çıkıyor. Bir de burası Bali'nin en güzel restoranlarından birisiymiş yani duyduğuma göre. Yemekleri de güzelmiş. Fiyatlar da öyle çok aşırı bir şey değil. 65, 75 yani 140-150 de var ama genel olarak uygun gibi. Dışarıda da yesek zaten bu fiyatlara yiyeceğiz değil mi?
Ortalama aynı fiyatlar ya. Bir tane
Yani böyle bir konsepte böyle bir fiyat gayet iyi yani.
Lira.
Bayağı güzel şeyler var.
Hamburger.
Ya, fiyatlara baksana, 65, 75, 40, 40.
Cheese, şey, şifreler.
Evet, salatalar.
Kaju var. Kapısı.
Bunlar hamburger ve sandviçler. Aa, burada da siyah hamburger ekmeği var. Hamburgerler, sandviçler de 70, 75, 90 o civarlarda.
1, 2, 3, 4, 5.
Gayet uygun ya fiyatlar.
Evet. Oraya hangisini?
Evet, şimdi biz buradan bir şeyler seçelim. Yemek geldiğinde tekrar göstereyim size yemeği de.
You want?
Yes.
Manzara zaten gördünüz bu şekilde. Gayet güzel. Yemeğimizi yedik. Şimdi buradan fotoğraf çekileceğiz. Önce mekanı size göstereyim. Bu arada drone uçurmak yasakmış. Evet, herkes burada fotoğraf çekiyor zaten. Şöyle heykeller var. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Zaten bir restoranın içinde heykeller yani. Onu da size göstermiş oldum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.